İyi günler arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimde size Photoshop programı ile sayfanızın arka plan rengini nasıl değiştirirsiniz bunu göstereceğim. Bunu Paint'le yapmak, mesela boya kutusuyla tıklayıp direkt olarak sayfanızın arka plan rengini değiştirebiliyorsunuz çok basit bir şekilde. Ama Photoshop'ta bu biraz farklı. Nasıl yapıyoruz? Dosyadan ilk önce yeni bir sayfa açalım. Dosya yeni dedim. Şurada genişliğini, yüksekliğini ayarlıyorsunuz. 1920'ye 1080 olarak ayarladım ben. Şurada arka plan içeriği kısmı var. Burayı özel olarak seçmeniz gerekiyor. Tamam butonuna tıkladım. Gördüğünüz gibi beyaz bir sayfa karşımıza çıktı. Şimdi bunun rengini değiştireceğiz. Farklı bir renk yapacağız. İlk önce klavyenizde CTRL A'ya basıyorsunuz. CTRL A'ya bastıktan sonra sayfanızın etrafında çizgi çizgi bir çerçeve oluşacak. Bu çerçeve oluştuktan sonra şu bölümden birinci siyah olan değil, alttaki beyaz olan kısma bir defa tıkladık ve renk seçici aracımız açıldı. Burada arka planı hangi renk yapmak istiyorsanız o rengi seçiyorsunuz. Mesela şöyle bir renk seçtim. Tamam dedim. Şu an hala arka planımız değişmedi. Bu defa CTRL Backspace tuşuna basacağız. Ama burada bastığımız CTRL tuşu klavyemizin sol tarafındaki değil, sağ tarafındaki CTRL tuşu olması gerekiyor. Enter'ın altındaki CTRL tuşuna bastım. Ardından Backspace yani silme tuşuna bir defa bastım. Gördüğünüz gibi arka plan rengimiz değişti. Bu şekilde arka plan renginizi ayarlayabiliyorsunuz. Bugünkü videomuz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.